Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün tavuklarımı tanıtacağım size. Bugün kanalıma bu çektiğim ilk video. Burada köy tavuklarımız, Wyandotte kırması bir horozumuz, horozlarımız ve tavuklarımız var. Şöyle açayım. Hepsi bize doğru bir gelsin. Şöyle bir babamla kendi çapımızda bir kümes yaptık. Burada köy feriklerimiz, horozlarımız var. Başka kümese geçelim. Burada iki horoz, bir tavuk, brahmalarımız var. Bunlar da yaklaşık yedi sekiz aylık civarı. Daha yumurtaya gelmedi tavuğumuz. Ne kadar ibik kırmızı gözükse de. Burada da hani yeşil yumurtlayan tavuklarımız var. Herhangi bir cinsi olmasa da yani kırma bir yeşil yumurtlayan tavuklar bunların hepsi. Evet, Hintler. Hintlerimiz dört horoz, bir tavuk. Burada güvercin kümesimiz var. Burada Hintler kalıyor. Üstte de güvercinlerimiz var. Diğer kümese geçeyim. Burada iki horoz, üç tavuk ispencimiz var. Bunlar da ufak. Bunları benim kışın çıkardığım civcivler. Burada bıldırcınlarımız var. Keyifleri, rahatları güzel. Yumurta yemiyle buğday veriyorum. Öteki tavuklarımıza geçelim. Burada ispençlerimiz. iki horoz, iki, dört, altı, yedi tane de tavuk var. Bunlar da pardon sekiz tane tavuğumuz var. Bunlar da böyle. Burada burayı da kapattım. Burada da iki light Brahma, dört tane de gold Brahma'm var. iki tavuk gold, iki horoz gold var. Light'lardan da biri horoz, biri tavuk. Bu tarafta da benim portakal fizanım.
Bu şekilde habeşimiz var. Portakalfizan. Yani bunlar bu siyah habeşim, ne kadar göstermesek de yani karanlıktan gözük gözükmüyorlar. Burada da yeşilci küpeli ve anaları burada. <laughs> Bu habeş onları büyüttü. Horozlar tavuklu horozlu şeyler yani. Beyazlar tavuklu horozlu. Şu kahverengiler iki tavuk bir horoz. Yani bugünlük sadece hayvanlarımı tanıtmak istedim. Bunlar da bizim itlerimiz. Yani inşallah hep birlikte güzel videolar çekmeye çalışırız. İnşallah kanalımız büyür. Yani bugün öyle sadece tanıtım amaçlı video atmak istedim. Hani eğer talep olursa da daha da güzel videolar çekeriz birlikte. Yani benim tavuklarım, erkek ördeğim tek. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle horozlarım, horozlarım gayet insana alışık. Yani sakinler, kaçmıyorlar. Bu şekilde. Tokat tavuklarını bir dahaki videoda göstermeyi düşünüyorum. Hani tavuklarımı da, tavuklarımın kümesini de bu şekilde dört bölme yaptım. Burada dört cins bakıyorum. Şu şekilde burada bir ayrı cins. Burada bıldırcınlarıma bakıyorum. Burada yeşilci köy tavuklarıma bakıyorum. Brahmalarım ve normal feriklerim. Bunları da büyümesini bekliyorum. Tabi horozlardan ayırıp göndereceklerim var içinde. Hani burada geri kalanı da yeşilci köy tavukların yarısını yanına atacağım bunları. Hani pek <laughs> hani ilk videom olduğu için fazla heyecanlı konuşamıyor olabilirim. Ama inşallah alışacağım yani. Tavuklarım güzel. Hintlerim güzel. Yani kanalıma da like atıp abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.